Bundan yaklaşık bir yıl kadar önce size YouTube'un Creators for Change programından bahsetmiştim. YouTube tarihinde ilk kez olarak sosyal değişim için bir zirve toplantısı düzenledi ve tüm dünyadan yüz elli kişiyi, Türkiye'den de naçizane bendenizi davet etti. O zirve toplantısında dünyanın dört bir tarafından gelen insanlarla tanışıp sohbet ettiğimde şunu fark ettim. İnsanın olduğu her yerde problem var. Gerçekten. Üstelik bu problemler birbirinden çok da farklı değil. Ben nefret söylemi diyorum, yanı başımdaki kişi hate speech diyor. Onun karşısındaki yabancı düşmanlığı yani xenofobiyadan söz ediyor. Fobi kelimesini duyan Pakistan asıllı İngiliz değişim elçisi Hamza Erşat İslamofobiyadan dert yanıyor. Afrika'dan gelenler ülkelerindeki kabilecilikten yakınıyorlar. Yani dünyaya bir dokunuyorsun, bin ah işitiyorsun. Tüm bu sosyal yaralar kendiliğinden iyileşmiyor arkadaşlar. Elimizi önce kafamıza koyup düşünmemiz, sonra da taşın altına sokup bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsak eğer önce kendimizden başlamamız gerekiyor. Kendimizi değiştirmemiz. İşte o sosyal değişim zirve toplantısında YouTube'da içerik üreten insanlar olarak biz neler yapabiliriz? Kendi sesimizi, soluğumuzu bu amaçlarla nasıl kullanabiliriz diye kafa kafaya verdik ve bir takım fikirler, projeler ürettik. Bunları da bir takvime bağlayıp oradan ayrıldık. Sen Kimsin kampanyasına katılmış mıydınız ya da duydunuz mu?
Ben kimim?
Ben Mert Fırat.
Ben Hilal.
Ben A P O.
Ben Serdar.
Ben Can.
Ben Betül.
Ben Barış.
Ben Akasya.
Ben Şirin Sever.
Ben Sina Afra.
Ben Sedef.
Kimliklerimiz üzerinden ayrışmak yerine onlarla buluşmak, bütünleşmek için düzenlediğimiz çok güzel bir kampanyaydı. Herkes, YouTube'da düzenli içerik üretenler de, o içerikleri izleyenler de sen kimsin sorusuna kameranın karşısına geçip dürüstçe cevap vermeye çalıştı. Ve işte sosyal değişim için atılan ilk adım da bu oldu. Biz birbirimizi neden dışlıyoruz acaba diye düşünmeye başladık.
To be honest, we all do this. We all kind of put labels on people.
Kimisi mini etek giyiyor diye, kimisi başı kapalı diye, kimisi bazı tercihleri yüzünden, kimisi dış görünüşü yüzünden.
Bu farklılıklar bizi birbirimizden uzaklaştırmamalı. Sen kimsin sorusunun cevabını benzerliklerden yola çıkarak vermeye çalışıyoruz. Benzer olduğumuz ölçüde birbirimizi seviyoruz. Oysa ben hiçbirisi değilim, hiçbirine benzemiyorum. Diğer tüm insanlar gibi gelmiş, geçmiş, yaşamış, ölmüş herkesten farklıyım. Tıpkı senin gibi sen de farklısın. Öyle ya da böyle. İzlediğin dizi, film, okuduğun, sevdiğin kitap farklı. Cinsiyetin, milliyetin, dinin, dünya görüşün farklı. Birinin annesi ya da babası, birinin kızı ya da oğlusun. Başka birinin kardeşi, arkadaşısın. Peki sen bunlardan hangisisin? Kimsin? Kimsin?
Kim olduğun sorusuyla başladık. Ve bu proje YouTube'un Creators for Change inisiyatifi kapsamında benim de attığım ilk adım oldu. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Ve bu daha sadece bir başlangıç. Çok yakında başka sürprizlerim, başka seyahatlerim de olacak ve bu kez o kadar da kısa sürmeyecek. İkinci adımımı biraz daha büyük atmaya karar verdim. Neden? Çünkü çok daha büyük projeler için artık hazır olduğumuzu hissediyorum. İşte büyük lokma yiyeceksin ama büyük konuşmayacaksın. Hazır olduğunu hissediyormuş. Pe. Son dokuz aydır bu sözün altını nasıl dolduracağım diye kara kara düşünüyorum. Aklımı, fikrimi, sesimi sosyal değişim için nasıl kullanabilirim? Son dokuz aydır bir yandan her hafta size bir video hazırlarken bir yandan da bu sorunun cevabı üzerinde çalışıyorum. Kendi imkanlarımca, gücümün yettiğince tanıdığım, tanıştığım insanların da yardımıyla iyi kötü bir şeyler yapmak için sancı çekiyorum. Ama dokuz aylık bu sancılı süreç nihayet bitti ve projenin doğum vakti geldi. Ne olduğunu açıklamadan önce Londra'da tanıştığım diğer değişim elçilerinin projelerinden kısaca bir bahsetmek istiyorum müsaadenizle. Aralarından biri bir mülteci kampını ziyaret ederek ülkesinden savaş ya da çatışma nedeniyle ayrılmak zorunda kalan insanlar hakkında bir proje yapmak istedi. Bir diğeri takipçileriyle bir buluşma düzenleyip onlarla yüz yüze bu meseleleri tartışmayı tercih etti. Başka biri böylesine ciddi konuların komedi ve hiciv gibi bir yolla aktarılmasını doğru buldu. Bunların hepsi de birbirinden güzel ve değerli fikirler, projeler ve mümkünse bunları da izlemenizi, görmenizi isterim. YouTube'da Creators for Change diye aratınca pek çoğuna ulaşabiliyorsunuz. İlham verecektir sizlere. Fakat ben biraz daha farklı bir şeyler yapmak istedim. En azından kendi yaptıklarımdan, daha önce yaptıklarımdan biraz daha farklı bir şey yapmak istedim. Evrensel bir mesaj vermek. Nefret, ırkçılık, yabancı düşmanlığı ya da buna benzeyen bütün o aşırılıkların temelinde korku olduğuna inanıyorum. Bilinmeyene duyulan korku. Ben senin kim olduğunu gerçekten bilmezsem o zaman içimde sana karşı bir korku duygusu uyanıyor. Ama bu dışarıya çıkarken nefret söylemi şeklinde yansıyor. Etnik kimliğini, ırkını, dilini, dinini, tuttuğun takımı bahane ederek seni karşıma alıyorum. Oysa seni gerçekten bir insan olarak tanısam, yani bilsem, o zaman içimdeki o korkudan eser kalmayacak. İşte benim tezim bu. Ve ben bu tezi her zamankinden farklı olarak kurgusal bir hikayeyle aktarmak istedim. Ve Korkuluk adında bir film çektim. Evrensel bir mesaj vermenin bundan daha iyi bir yolu olabilir mi? Benim aklıma gelmiyor. Bu kanalda sık sık filmlerin, dizilerin analizlerini yapıp onların satır aralarına gömülmüş mesajların peşini birlikte kovalamıyor muyuz? E yine aynı şeyi yapalım istedim. Ama derdimi tam olarak anlatacak bir film bulamadığım için mecburen kendim küçük kısa bir film çekmek zorunda kaldım. Böyle çektim çektim diyorum ama tabii öyle tek başına olmuyor bu işler. Bir ekip yardımıyla olabiliyor. Sağ olsun YouTube New York'taki stüdyolarının kapılarını açtı ve bu projeye destek oldu. Aynı zamanda profesyonel oyuncuların ve set ekibinin de desteğini gördüm.
So this is the place. This is where you grow your killers. Yeah. I know who you are. I saw what you did. Right? Doesn't matter to you who these kids are or where they end up.
İlk adım olan Sen Kimsin projesi Türkiye için ve dolayısıyla Türkçe olarak gerçekleşmişti. Ama bu proje dünyanın problemlerine odaklanmaya çalışıyor. O yüzden Türkçenin yanı sıra İngilizce olarak da çekilmek durumunda kaldı. Hayır, yani ben aslında oyunculara Türkçe öğrenmeleri için çok baskı yaptım, Türkçe konuşmaları için, ama benim İngilizce konuşurken çuvalladığımdan daha çok çuvallıyorlar. Yani olmadı. Zaten hikaye de bir dedektiflik hikayesi olduğu için şimdi düşünsenize Türkçe konuşan bir dedektif. Yani garip olur. O yüzden hani izlerken altyazıları açmayı ihmal etmeyelim. Bugün harika bir gün.
Bugün harika bir gün.
Bugün harika bir gün.
Bugün harika bir gün.
Harika bir gün.
Harika bir gün.
Yes.
Oh, I'm from Turkey, guys, now. <laughs>
Have you got a YouTube channel?
No, I don't have a YouTube channel, but I have Instagram.
Not yet. Oh.
S B S T N L O U I S, guys. Follow me.
Did you hear it? Duydunuz mu?
Did you hear it? Duydunuz mu? Duydunuz mu? <laughs>
Benim Instagram'ım
S B S T N L O U I S.
Follow, follow him.
Hey guys.
Gelelim ne zaman ve nasıl yayınlanacağına. Şimdi konular biraz ağır olduğu için ben derim ki sindire sindire ilerleyelim. Mesela önümüzdeki haftayı bütünüyle bir sosyal değişim haftası olarak ilan edelim ya da abartmayalım, sadece kendi aramızda böyle diyelim, belirleyelim ve kırk beş dakikalık bu yoğun hikayeyi parçalara bölelim. altı parça halinde her gün bir parça olacak şekilde birlikte izleyelim. Tıpkı eskiden olduğu gibi. Ama bu kez başkalarının yaptığı bir şeyi kesip biçerek izlemekten bahsetmiyorum. Kendi yaptığımız şeyi izlemekten bahsediyorum. Acaba bu sefer telif yer miyim korkusu yaşamadan rahat rahat. on sekiz Eylül iki bin on yedi Pazartesi günü, yani yarın saat on yedi on yedide Türkiye saatiyle ilk bölümü yayına vermeyi planlıyorum. Her bölümün başında ve sonunda yine burada beyaz fonum ve beyaz tişörtümle sizin yanınızda olacağım. Bir hafta boyunca bir yandan başrol oyuncumuz olan dedektifin hikayesini birlikte takip edip gizemini çözmeye çalışacağız bu hikayenin. Bir yandan da az önce sözünü ettiğim sosyal problemler hakkında konuşacağız.
You stay here.
No, no, no. I wanna go inside with you.
No, I can't take responsibility for that.
But I wanna shoot.
Is that thing running?
Yeah.
I want you to take responsibility for what you do.
Okay.
Sosyal Değişim Haftası'nın son günü de, yani haftaya pazar günü kesintisiz ve tam versiyon olarak kırk beş dakikalık videonun tamamını yayınlamayı düşünüyorum. Dolayısıyla dileyenler birlikte parça parça hafta boyunca takip edebilir. Dileyenler de haftanın sonunu bekler ve kesintisiz bir şekilde hepsini bir seferde izler.
Yeah, sure. So guys, if you miss a line or something and I actually give you the line, start from the beginning of that line rather than continuing.
Okay.
But that's, yeah.
Yep.
Yep.
Şimdilik bu kadar. Ve şimdiden ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
What do you want from me? What do you want from me?